Merhaba millet. Yine ben, Soner. Bu kez Nordschleife'da değiliz. <clears throat> Biz tanıdık geldi mi? Aslında tanıdık geliyor olması lazım. Her neyse. Nordschleife'da ben turladıktan sonra Günay da turladı ve bana biraz laf çarptı ya hani. Yok efendim işte orada Get Real diye bir mod varmış da inşallah onu oynuyormuşum. İşte neydi? Usta modu vesaire. Şimdi onu bir göstereyim. Buradan bir şeyler yapayım. Nerede bunun? Burada Get Real yok. Bu Race Injection. Realism Settings. Gördüğünüz gibi ABS off. Çekiş kontrol off. Ya vites. Otomatik vites yok. Otomatik vites yok. Vites otomatik değil. Otomatik vites yok. Manuel. Bilmem anlatabildim mi? Bir de bu botların sürüş yetenekleri hikayesi vardı. O nereden görünüyor? Buradan değil. Ha, o oyunun en başında kaldı. Onu gösteremeyeceğim yani. Tüh. Ama %95'e ayarlı. Vallahi. O zaman ne yapacağız? Ha bir de ayar diyordun sen. Çok güzel ayar indiriyorsun falan demiştin değil mi? Evet, ben çok uğraştım ve ayar indirdim yine. Bak böyle ön, arka. Aha da burada. Ha bir de bir şey bak, 37 litre yakıtım var. 11 tur. Yani benim yakıtım bitiyor. Lastiklerim aşınıyor. Yani öyle seninki gibi değil. <clears throat> Efendim şimdi ne yapıyoruz? Race. Aa. Şimdi Günay burada kaydı direkt aracın içinden başlattığı için ben de böyle buralara hiç bakmıyordum. Ne kadar güzelmiş. Benim ismim de yazacak mı orada? Hakikaten yazdı. Aa, ama ismimi küçük harflerle yazmışım. Dişik yazmışım. Çok ezik hissettim şimdi kendime. Hakikaten ya. Çok rezillik. Çok kötü gidecek. Gir gir. Evet, aracın içine gir. Anan. Hadi bakayım gidiyoruz. Bu bir kalkamadık ya. Oo, pop pop pop. Bir dakika, TC kapalıydı. <clears throat> Kalkmayı beceremedik ya. Vay anasını ya. Gül tabi Günay sen. Gül şimdi izleyerek. Of ne kadar çok tümsek var burada.
Hani böyle yanlarından vızır vızır geçtiğime bakmayın. Vallahi %95 ile gidiyorlar. Evet. Hop. Çok pardon. O daha çok pardon. Birinci sektörde no overtaking. Birinci sektör nerede bitiyordu? Ben birinci sektörü geçtim mi? Geçmedim. Unuttum ya. Ben bunu geçsem ne olur? Bakayım. Geçtim mi? Geçtim. Hala bana laga luga yapan yok. İyi o zaman. Ya, dur dur dur. Vallahi durdu. Güzel. ABS olmayınca da zor oluyormuş be. <clears throat> Şimdi ben bunlara başlamadan önce bir şeyler diyecektim ama. Wow, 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 wow. O alet ne kadar çirkin bir şeydi ya. Neydi ki o? Ay, hadi önümde bir Marcos Mantis gidiyor galiba ama bu aynamda görünen rezil şey ne ya? Ay. Ah. Oo. Alışmışız tabi İstanbulpark pistinde Codemasters'ın Formula 1 araçlarıyla turlamaya. Bu hiç öyle değil. Öğüt. O ne çukurdu be. Bir dakika, bir dakika. Nerede frenliyoruz, ne yapıyoruz? Çok mu yavaşladım? Arkadaş. Günay ilk turu bitirdiğinde 10. 11. sırada falan oluyordu. Şu hale bak, 17, hadi 16. Battık biz. Ha, bir de bu ilk virajı beceremeyebilirim bak. İlk virajın apex'i görünmüyor ya. Nerede fren yapacağız? Bakayım. Erken mi oldu? Erken oldu sanki. Arkadaş bu ne ya? Bu alet mi zıplıyor? Pistten dolayı mı böyleyim ben? BMW M3 GTR arkadaşlar. Yine BMW kullanıyoruz, evet. Hop hop hop. Bu sabah yine kalktım bu arada. Gözümü açtım. Yine her normal insanın, saatiyle uyuyan her normal insanın yaptığı gibi kolumu gözümün önüne getirdim.
Ve 6.36 rakamlarını gördüm bu kez. Dedim gelişme var. Hele etrafı bir derin derin kokladım. Ama hop hop. E46. Hey. Bizimki de öyle E46. Etrafı bir derin derin kokladım. Bakayım pis bir koku var mı diye. <laughs> Yoktu. <laughs> Aynen böyle gelerek başımı sağa çevirdim. O not beni yine orada bekliyordu. <laughs> Spor yap. <laughs> Dedim tamam yapacağım. Ama kahvaltıdan sonra. Ay! Öksürmek istiyorum şu anda. <coughs> Pardon. Hala 14.'yüz. Neyse kahvaltı hazırlayayım dedim ama gittim yine mutfağa. Şanslı mıyım? Çok mu yetenekliyim? Neyim? Bilmiyorum ki, anlamadım ki bir şey. Ayaklarım boş durmadı ama aşağıda. Ellerim de boş durmadı. Direksiyonu gördünüz. Höt höt. Burayı yavaş dönüyorum galiba ama hadi hayırlısı. Bu alet ben konumlayamadığım için bu kadar zıplıyor ya. Diğerleri hiç zıplıyormuş gibi görünmüyor çünkü. Daha adam gibi bir çizgi mi lazım bize? Kesin öyledir zaten de. Ne yaptım ben öyle? Ne diyordum? Ha, çayımı koydum. Sonra tam böyle kahvaltı hazırlıyorum. Bir de hatırladım ki Günay dün akşam bana köşe yazın hazır mı diye sormuştu. Hazırdı. Ama sonra ben onu şöyle bir tekrar göz gezdirip okurken, ki hala kurşun kalem ve kağıt üzerine yazıyorum ben yazdığım şeylerimi. Öyle Günay gibi bizim web sitenin kontrol panelini açıp oradan yazmıyorum. Aslında daha faydalı olanı o. Ama eski kafalı biri olduğum için hala kurşun kalem, defter ya da evet be 2015 Amerika'da Batı'nın yaptığı gibi yaptım. İkisini birden geçtim. <laughs> Neyse. Kalem defter kullanıyorum ya da işte A4'leri üst üste dizip onlara yazıyorum. Yine öyle yazmışım. Bazı yerleri karalanmış. Oo, şimdi bir dakika, önümde kimse yok. Nerede fren yapacağım? Oldu galiba ya. Oo. Yeah. Şimdi önünde araç varken hani onun fren lambalarını görüp kopya çekebiliyorsun. Ben bu birinci virajda çok zorlanıyorum hakikaten ya. Şimdi altımdaki Codemasters olsa, bir Formula 1 otomobili olsa sıkıntı olmayacak. Arkadeciyiz ya. Allah Allah. Zıplayıp zıplayıp duruyorum ya. Zıplayıp zıplayıp. Peki. Neyse işte. Yazı diyordum. Dedim ki ben şunu bir okuyayım. Okudum. Sonra birkaç yerinin değişmesi gerektiğine karar verdim. Onları değiştirdim. Onları değiştirirken birkaç yerinin daha değişmesi gerektiğine karar verdim. Onları değiştirirken de aklıma yeni yeni şeyler geldi. Wow, wow. Sonra o yazı uzadı. Sonra uzadı. Sonra baktım epey uzuyor. Sonra bizim buralarda birkaç ay önce olan ve yavaşla. Erken yaptık galiba yine. Neyse, birkaç ay önce başıma epeyce dert olmuş bir şey oldu yine. Bizim burada çatır çutur elektrikler kesilip kesilip duruyordu. Günay bilir. Neyse işte o elektrik kesintisi Leri bana bir kombi arızasına, bir power supply ve bir SSD'ye mal olmuştu. Ya. Neyse işte gene çat diye elektrik gitti. Tırstım. Fena tırstım hem de. Hop. Ama ne yaptım? <laughs> Cep telefonumun ışığını bir de bir el fenerinin ışığını sağa sola yerleştirip okuduğum şeyi bitirdim. Hı. Yazdım da. Birkaç düzenleme yaptıktan sonra. Kaçıncıyım ben? Dokuzuncuyum. Yürü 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 yürü. Hadi kalk oğlum. Kalk oğlum. Ha? Neredesiniz? Neredesiniz? Abi ya. Mantis. Marcos Mantis. Oo, o da Puma'ymış. Bizim araç da Puma. Bu kadar yavaş dönülür mü orası ya?
Neyse, çiziktireceklerimi çiziktirdim işte. Dedim ki uykum da geldi. Ben bunu sabah yazarım. Erken kalkarım. Panele geçiririm. Okey. Vurduk kafayı, yattık. Sabah 6.36'da kalktım. Sonra gidip kahvaltı hazırlarken yazı geldi aklıma. Dedim sen şimdi kahvaltıyı hazırlarsan. Oho. Kahvaltıyı bıraktım. Döndüm bilgisayarımın başına. Açtım. Biraz daha yazdım. Sonra Günay'ı bikbikledim biraz. Dedim bu kalkmıştır. Günay dedim şunlara şunlara bir bak. Bana söyle. Cahil olduğum bazı konular var çünkü. Neyse, Günay beni aydınlattı işe gittikten sonra. Yazdım. Yazarken yazı değişti de değişti. Bu sefer de geç fren yaptık. Neyse, aldığım notlardan, benim sevgili A4'lerimden bizim kontrol panele geçirirken yazı biraz daha uzadı. Baktım işin teknik konularına çok giriyorum. Hadi hadi yapma ama ya. İşte bunlar hep ABS. Yok ya. Hayır, bu Race Injection'da da biraz tur attım ben İstanbul Park'ta ama aracı her değiştirdiğinizde pisti yeniden öğrenmek zorunda kalıyorsunuz. Daha önce bu aracı kullanmamıştım. Bunu ilk kez kullanıyorum. Yok, ikinci kez kullanıyorum. Tabi. O kadar setup indirdik. Onları bir denedik. Allah'ım ya Rabbim ya. Of. Kaç? 12. <clears throat> Yükselemeyeceğimiz resmi olarak belli oldu sanıyorum. Günay vücudumdaki muhtelif deliklerle bana gülüyordur şu anda. <laughs> Gülecek ya da. Olsun ama. Çekiş kontrolüm de yok, ABS'm de yok.
Lastiklerim de aşınıyor bu arada. 6. tura geldim, o biraz fark ediyor. O ilk virajdaki frenlemeler de sıkıyor canımı, çok sıkıyor. Arkadaş buradaki çukurda bir başa bela ki. Oo, E90 kasa BMW. E36'lardan sonra sevdiğim ilk kasa. Yaşasın. Oo. <clears throat> Ben seninle geçerim şimdi. Neyse efendim işte. Yazımızı yazarken yazı biraz daha değişikliğe uğradı. Birazcık daha evrim geçirdi. İkiye bölmeye karar verdim. Evet. Uuu. Fren pedalını çok da zorlamayayım bu sefer, o kadar yüklenmeyeyim dedim. Yetmedi bu kez de. Mesela 9'unculuk bize şey oldu herhalde. Daha ileri gidemeyeceğiz. Adam 24 saniye olmuş. Neyse bu seferki yazdığım yazıda dedim dört tekerleklilerden geçelim. Sezonu kapattık. Adam gibi rally de takip etmiyoruz. Dayanıklılık serisini de takip etmiyoruz. İşte canımız sıkıldığında arada bir o GT şampiyonalarının yarışlarını açıp izliyorum. Şu Bentley'ler ne zaman kazanacak diye bakıyorum. Aha. Ha, Race Room'da bir de Bentley kullanasım var. Race Injection'da yok galiba ama Race Room'da var. Ama ücretli. Of of, ben nasıl bir viraja girdim öyle, nasıl bir kaydık. Bugün biraz motosiklet dünyasına giriş yapayım istedim. Hep MotoGP, hep MotoGP, nereye kadar? Böyle zaman zaman işte YouTube'da vesaire videolarını açıp kahvaltı esnasında izlediğim şeyler. Dedim onlardan bahsedeyim. O yüzden bu çok değişiklik gösteren yazı sabah işte 8.30'da falan yayına girecek olan yazı öğlen saat 1'de yayına girdi. Benim orasını burasını habire bik biklemem yüzünden. Okuyun. Okuyun.
Bu arada şu ben dışarı uçtum ya. Ah. Bu arada şu Nurse Life videosunda bahsettiğim kokunun kaynağını söylemediğim için bulamadığım düşünülmüş olabilir. Hani Günay öyle düşünmüş en azından. Ama buldum. Ah. <clears throat> Yani hiç tahmin etmediğim bir şeyden çıktı ama buldum. Ama söylemeyeceğim. Yani en azından şimdi söylemeyeceğim onu. <clears throat> Bir sonraki Nurse Life videosunda söyleyeceğim. Yani niye böyle bir sinir bozucu bir harekete girişmek istedim şimdi hiçbir fikrim yok ama öyle yapasım geldi. Nurse Life'da olan Nurse Life'da kalsın diye. Başka yere bulaşmasın. Ayrıca bizim Günay Usta'ya da orada cevap vermemiz gerekiyor. Adam 7.09 yaptı. O da gelecek. Yakında gelecek. Acele etmeyin. Haftada 2 tane yarışıyoruz videosu çekiyoruz ki bu da bize haftada neredeyse 4 güne mal oluyor demek. Hop, gezme asfaltta gezme. Aklımda demin You're running low on fuel. Bakayım 12,5 litre. Kaçıncı tur? 9. Yeter. Göstergelere o kadar bakarsam böyle olur. 9'uncuyum. Aha geldiler dibime. Aha arkadan da. <clears throat> Yürü koçum. Yürü. Değil mi? Bunlar olmadan önce aklımda bir şey anlatmak vardı ama unuttum şimdi onu ben. <sighs> Evet. Nurse Life dedik. Koku dedik. Söylemeyeceğiz dedik. Nurse Life'ı bekleyin dedik. 2 gün 4 gün dedik. Evet. Kesin bir şey daha söyleyecektim ben. Başka bir şey hatırladım. Hani Günay da videosunda videoma hazırlık yapmadığımı falan düşünmüş ya hani, öyle bir şey yok. O video hazırlıklıydı. Bak bu video hazırlıksız. <laughs> Hiç not almadım. <laughs> O yüzden de anlatacağım şeyleri unutup unutup duruyorum şimdi. <laughs> Ha, önemsemediğimden değil ha. Yani niye diyorsanız hiçbir fikrim yok. Bugün canım böyle gazlamak istemedi herhalde. Deyip bu pistteki rezilliklerimi kamufle edebilir miyim acaba? Tabi böyle yüksek sesle düşününce olmuyor. Arkadaş lastikler bu kadar mı aşındı ya? Ben lastik aşınmasını görebileceğim bir yer var mı acaba bu oyun? İyi, mutlaka vardır. Bu arada 11. 9. tur. Aa, 10. tura gireceğiz. Nurse Life'da videoya girişmeden önce. Şu birinci virajı bir beceremedik ya. Ha, tamam, beceremediğim başka virajlar da var da bu en kötüsü. Bu konuya bir değineyim ben. Nurse Life videosundan önce de şu Z4'üme wow! Abi nasıl kurtardım ama? Ha? Nasıl kurtardım? Wow! Artık Ari Vatanen mi dersiniz? Colin McRae mi dersiniz? Yoksa Asfalt Kralı Gilles Panizzi gibi mi dersiniz? Dur, dur. Durdun sen, durdun, evet. Bu aracı virajlarda çok zıplattığım için lastiklerin canına okuduk herhalde. Böyle. Frenajda yüksek hızlardan düşük hızlara düşerken her tarafa ayrı oynuyor. <clears throat> Evet. Böyle Günay gibi. Ay, aynısını yine yaptım be. Böyle Günay gibi ustaca süremediğimiz için hem de setupsız. Bayağı nasıl bir yetenektir arkadaş ya. <clears throat> Alışacağım, alışacağım. Bunu da öğreneceğim. Evet. Uf. Çok pardon. Ya geç. Oh.
Böyle bir rezillik yok ya. Bir de son tur. Aa, son düzlük. <laughs> 12. mi oldum ben? Oo. Vallahi 12. oldum. Puan da vermediler bana. Ha, orada görsel hasarlama kapalıymış. Muhtemelen mekanik hasarlamalar da kapalıymış. Hiçbir şey olmadı araca. Bunları da geliştireceğiz Günay. Bundan sonra yarışırken hani Get Real'sa gerçekten Get Real olsun lütfen. Yarışı bitirebileceğimizi sanmıyorum ama olsun bakalım. 12.lik 0 puan. Bir sonraki video North Life'da. Görüşmek üzere ahali. Kendinize iyi bakın.